Ciromu ve misafir memnuniyetini artıracak yeni bir sistem var mıdır? Dur, arama. Bizde aradığın ve fazlası var. İsmimiz BigYes. Otelin temel 5 sorunu vardır. Zayıf doluluk, satılamayan ekstralar, hizmet kalitesi, misafirlerin sahte bilgileri ve kopuk iletişim. 2025 yılında otel rezervasyonlarının %57'si online yapılmış. Acentaların satışına karışmadan ekstra satışlarınızı artıracağız. BigYes'in çalışma prensibi, otel içinde eğlenceli hediye çarkı sayesinde ekstra satışların artırılması ve otel dışında otelin early check-in ile günlük paketlerin uygulama üzerinden hızlı satışı. Otelin içinde bulunan transfer hizmeti, spa ve alakart restoran gibi ücretli ama az satılan ürünleri otel yönetimi belirleyip BigYes panelinde tanımlar ve hediye çarkına eklenmiş olur. QR kodu okutarak veya ekran üzerinden otel misafirleri çarkı çevirir ve hediyeleri kazanma şansı yakalar. Otel de ekstra satışlarını hızlıca %30 kadar artırmış olur. Aynı zamanda hediye çarkınız gece gündüz yerinde memnuniyeti de sağlar. Misafirlerinizin gerçek veri tabanı oluşmuş olur ve onlara ulaşma imkanı da doğar. Misafirlerinizin verdiği puanlar en iyi departmanınızı ortaya çıkarır. Otel dışında ise potansiyel misafirler için Early Check-in, günlük kullanım paketleri ve banquet event gibi ürünlerin hızlı satışı için otel yönetimi tarafından belirlenir. Kendi panelinde tanımlayıp yayınlar. Böylelikle bu ürünler uygulama içinde ve web sitemizin satışında bulunmuş olur. Ödemelerin tamamı sadece otelde alınır. Bizim prensibimiz otel kazansın ki biz kazanalım.
Otel satışlarını artıracak QR menü ve interaktif otel haritası hizmetimizle artık otelin neresinde, ne satılır ve ne bulunur sorularına son. Çoklu pratik çözümlerimizi hizmetinize sunuyoruz. Bize katılmak çok kolay. mybigyes.com.